Cinema Monster'dan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Grand R P video serimize hoş geldiniz. Aslında videonun da başlığından da anlayacağınız üzere videomuzun konusu arkadaşlar tam iki yüz Grand Coin'lik kasa açılımı, rulet daha doğrusu oynayacağız. Şimdi e, M tuşuna gelip buradan show kısmına geldiğimiz zaman biliyorsunuz hep biz G C'lerle araba sandıkları falan açıyorduk. Hani genellikle para kasmaya yönelik şurada Enis Bot değil ve Enis Down kasası açıyorduk ama bu Enis Down kasasını ben burada bulamadım. Ha, şuradaymış. Genellikle para kasmaya yönelik e, Grand Coin açılımları, yani kasa açılımları genellikle bunlardan yapıyorduk arkadaşlar. Şu Enis Down Neon ve şu görmüş olduğunuz Enis Bot Tail, yani on iki G C'lik olanlar. Yani para kasmaya yönelik genellikle ben size bunları öneriyordum ve hep bunlardan açıyoruz. Şimdi artık e, araba konusunda bir sıkıntı yaşamıyoruz çünkü haddinden fazla arabamız var. O yüzden şimdi rulet oynayacağız. Hatta hatırlarsanız bir önceki Grand Coin ile kasa açma videomuzda Enis Bot Tail kazanmıştık arkadaşlar. O videoyu da hemen aşağıda bıraktığım linkten izleyebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz arabayı kazanmıştık ve bunun yanlış hatırlamıyorsam state değeri elli milyondu. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi artık e, araba konusunda ve para konusunda dediğim gibi herhangi bir sıkıntımız olmadığı için e, iki yüz sekiz Grand Coin'lik bir rulet oynayacağız arkadaşlar. Ya buradan e, bildiğiniz üzere Floating'ten bir, iki ve üç numaralı sandıklar var. Şimdi bir numarada bu görmüş olduğunuz e, şeylerden veriyor. Hani buranın aslında değeri daha yüksek diğerlerine göre. Mesela şu serverdan neredeyse hemen hemen hiç kimse de yok arkadaşlar şu ayakkabı. Yine aynı şekil burada Luminis'li e, pantolonlar, eşofmanlar ve bu görmüş olduğunuz L V toplar mevcut. Ve yine aynı şekilde şunlar da çok güzel bir aksesuar. Ya bunların gerçekten şu iki, diğer iki kasaya göre daha güzel hediyeler veriyor ve ben genelde ondan açacağım. Bakın bunda görmüş olduğunuz gibi full araba veriyor. İşte, e, Legendary olarak da bir tane de kolye veriyor ve bu görmüş olduğunuz başlıkları veriyor. Yine üçüncüsünde ise bu görmüş olduğunuz ayakkabılardan veriyor. Yine e, burada avantajlı olacağınız tek şey aslında şu kırmızı ayakkabı. Ya dediğim gibi bu serverdan neredeyse hemen hemen hiç kimse de yok. Geçen açık arttırmaya çıktı bu e, ayakkabılar ve tanesi iki yüz elli üç yüz milyon dolara kadar satıldı açık arttırmada. E yine şunlar da aslında güzel aksesuar ama hani eğer olur da şuradaki şu vücut aksesuarlarımızdan şu e, silahlıktan bir tane çıkartırsak şundan da Clothes üçten de şunu çıkartmak adına, şunlardan bir tanesini çıkartmak adına açabilirim. Ya da e, şu Clothes bire geldiğimiz zaman yine şurada altlı üstü bir aksesuar var, silah aksesuarlı. Ya bakarsanız bundan gelir, hiç ondan açmam. E, body armor açarım ama benim tabii ki de burada önceliğim şu legendary'ler arkadaşlar. Ve aynı zamanda şunlar da hiç fena aksesuarlar değil. Aslında çok güzel aksesuarlar. Neyse fazla uzatmadan şimdi tek tek açacağız. Ee, burada quick opening var. Biliyorsunuz bu hızlı animasyonsuz açıyor ama ben yani biraz heyecan yaratmak adına normal açacağım ve açmaya da şöyle başlıyoruz bakalım ilk seferden ne gelecek.
Evet. Gel şunu. Para gelme. Para geldi. İlk seferde şu çıksaydı çok güzel olurdu da. Para geldi, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi para ihtiyacımız yok. O yüzden bir Grand Coin'e ben şimdilik bunu satıyorum. İkinci bir sefer açalım bakalım ne çıkacak. Aslında şu gözlükler de çok fena aksesuarlar değil ama yine para geldi sanırım. Evet, yine para geldi. Bunu da hızlıca şöyle satalım bir Grand Coin'e. Yani toplamda beş tane altı tane para çıksa beş altı Grand Coin'e tekabül ediyor ve bir tane, yaklaşık bir tane de rulet oynayabiliriz. Ve yine para çıktı görmüş olduğunuz gibi. Bu arka arkaya sanırım üçüncü. Bunu da sattık. üç Grand Coin cepte şu anlık. Açmaya devam edelim bakalım. Yine para. Evet, yine para geldi. Arka arkaya hep para atıyor. Şunu da aldık. Bu paranın miktarı yanlış hatırlamıyorsam elli k falandı. O yüzden pek fazla hani para alma taraftarı değilim. Bana eşya versin. Eşya atsın abi bana. Şu ayakkabı gelir mi? Sen şaka yapıyorsun. Ama gelmedi tabii ki de. Bir tane daha. Oho, arka arkaya hep böyle para mı verecek bu? Bir tane quick opening açayım bakayım ne verecek. Bunu da sat gitsin. Bir tane daha açalım. Yine para. Bir tane daha, yine para. Yine para. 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 Abi yeter. Şöyle başka bir yere mi gitsem, ne yapsam? Tekrardan bir deneyelim. Abi yeter. Quick opening'den çıkalım şöyle bir.
Abi yine para geldi ya, şaka gibi. Yok, gelmiyor. Hiçbir şey gelmiyor. Şu üçten açmayı deneyeceğim bakalım. üçten güzel şeyler verebilir aslında. Ya şu daha bir tane bile kıyafet vermedi. Daha doğrusu verdi ama çok boktan bir şey. Ben bunları istemiyorum mesela. Şunlar hep boş, düz, siyah bir tişört yani. Ben bunu ne yapacağım? Hemen şöyle üstümüzde denesek mesela. Görmüş olduğunuz gibi dümdüz siyah bir tişört yani hiçbir işlevi yok. O yüzden şöyle bir tane daha üçten açacağım. Birkaç tane daha doğrusu. Umarım artık para gelmez yani. Evet, yine bir sweet tarzı bir şey geldi. Bu sweet mi? Bakayım. Yok, neymiş? Şöyle üstümüzde deneyelim bunu. Nike diye geçiyor. Şurada bir amblemi var işte. Şöyle yakından göstereyim. Hemen şu birden açacağım. Birinci sandık. Bakalım ne verecek bundan. Her seferinde para veriyor ama. Yine para. Abi şaka gibi ya. Paradan başka bir şey vermiyor mu bu? Şöyle üç tane quick open yapacağım. Aha. Sonunda geldi yani. Legendary bir şey geldi sonunda. Take away diyelim ve bakalım nasıl duracak üstümüzde. Aslında fena değil. En azından Luminous tarzı bir şey. Yani ganglere falan girdiğimizde bunu kırmızı bir kombinle çok güzel aslında bir şey yapabiliriz. Hemen bir tane daha açalım. Şöyle aç, şöyle Legendary vermeye devam etsin ya. Bir tane daha açtık. Yok. Bir tane daha açtık. Para. Bir tane daha açtık. Yine para. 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 Tamam. Zorlamaya gerek yok. Bir tane de üçüncüsünden açalım şöyle. Ha, yine para geldi.
Evet, yine para geldi dediğim gibi. kırk sekiz Grand Coin kaldı. Yani artık büyük kumar oynayacağım ve şunlardan açmaya devam edeceğim. Bakalım neler verecek. Açalım bakalım. Quick Open yapmayacağım çünkü biraz aksiyon arıyorum. Hadi düzgün bir şey ver ya bu sefer. Ne olursun. Her seferinde para. Bakayım ne verecek. E şu Grand yazılı şeyden verdi. Ah be, bir şundan verse var ya. Bunu da satalım. Bir tane daha açalım. Hadi. Yine para verdi. Abi para yeter ya. Yani keşke bütün paraları alsaydım aslında da. Artık çok geç yani. Neyse, bu kadar çok para vereceğine inanın ben de hiç bilmiyordum da. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Alabildiğimizi, satabildiğimizi daha doğrusu satacağız. Bilseydim bu kadar çok para verecek hepsini alırdım yani. Evet, bir tane sweet tarzı bir şey verdi, siyah. Az öncekinin hemen hemen aynısı. Bakayım bu da neymiş. Bunu da sat gitsin. Bir tane daha açalım. Son yirmi üç Grand Coin'imiz. Yine para verdi sanırım. Evet, yine para verdi. Sat bu parayı da. Bir tane daha açalım. Son on yedi Grand Coin. Eğer para çıkarsa on sekiz olacak. Çıkmazsa da bakalım ne verecek. Hadi artık. İkinci ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir tane daha açalım. Ve son bir tane daha açacağız. Bakalım. Sonda yüzümüz gülecek mi? Yok, yine para verdi. Hiç ya, tövbe.
Şimdi hemen gitsin. Son beş Grand Coin. Artık daha fazla rulet oynayamayız. Son bir tane de beş Grand Coin'lik bir sandık açacağım. Ondan da zaten bir şey vereceği yok ama olsun, bir deneyeceğim şansımı. Hadi son bir sonunda gül ya, bak ya yine para verdi. Yok abi. Bu vermiyor yani. Tamam. Şunu da satalım. altı Grand Coin var. altı Grand Coin'e de bir tane sandık açacağız artık. Yapacak hiçbir şey yok. Şunu deneyebiliriz aslında. Yani en azından araba çıkma şansı bir tık daha fazla. Ama büyük ihtimalle tabii ki de para atacak. Bugün paso para attı. Yapacak hiçbir şey yok. Ve son kasamızı açıyoruz. Bakalım ne verecek. Para verdi dediğim gibi. Arkadaki sesten de anlayabiliriz. yüz K para verdi. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir sonraki videoda aslında size çok güzel para kazandıracak yeni bir sistemden bahsedeceğim. Nasıl para kazanıyoruz detaylı bir şekilde. Aslında tek oturuşta milyonlar kazanabiliyoruz arkadaşlar. Bunu bir sonraki videoda size göstereceğim. Aşağıdan bana abone olmayı, videolara like atmayı ve yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Herkese iyi oyunlar dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.